Selamünaleyküm kıymetli hazırım. Bugün size eHighway e, projesinden bahsedeceğim. A beş otoyolu üzerindeki Frankfurt-Darmstadt arasında olan bu şarj istasyonu beş kilometre uzunluğunda, şu an test aşamasında. Sadece tırlar için test aşamasında ama büyük bir ihtimal otobüs ve diğer e, araçlar için de kullanıma açacaklardır. E, bu çalışma Siemens firması tarafından e, yapılıyor. yirmi beş milyon euro değerinde olduğunu söylüyor uzmanlar. Fakat bazı riskleri de beraberinde getiriyor. Mesela elektrik kesintileri ya da kazalar gibi. E, ilerleyen zamanlarda daha net göreceğiz. Artısıyla eksisiyle e, tabii beş kilometre çok kısa bir mesafe, daha uzun olması gerekiyor. Tam kapasiteyle hizmete girdiğinde çok yararlı, güzel bir hizmet olacağı benziyor. İlerleyen zamanlarda inşallah bizlerin de test edip bu sistemden yararlanma imkanımız olacaktır. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Tüm şoför arkadaşlara kazasız belasız güzel günler diliyorum. Hürmetler, saygılar, yolunuz açık olsun. Bu videolardaki amacım e, bizi izleyen arkadaşlara yararlı içerikler e, sunabilmek. O yüzden takipte kalır. Gönderilerimizi beğenirseniz memnun oluruz. Hayırlı günler diliyoruz sizlere.